İskenderun Kültür ve Dayanışma Derneği İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret etti. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Diyap Atar, İSDER yönetimine başarı dileklerinde bulunarak hoş geldiniz, yeni yönetime ve İskenderun'a hayırlı olsun dedi.
Ee, maşallah nazar değmesin diyorum. Özlenen tabloydu. Rabbim sizlere de hayırlı hizmetler etmeyi nasip eylesin. Tekrardan hayırlı olsun, hoş geldiniz.
İSDER Yönetim Kurulu Başkanı Onur Açıkalın, ev sahipliği için İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ne teşekkür ediyorum. İskenderun ile ilgili sosyal projeli yaşama geçirecek proje arayışında olduklarını belirtirken İ G C'den gelecek önerilere de açık olduklarını ifade etti.
Diyelim. E, çok mutluyuz. E, biz İskenderun Kültür ve Dayanışma Derneği olarak kongremizi yeni yaptık. E, kongreyle beraber e, İskenderun'da e, yaşadığımız deprem felaketinden sonra e, herkes İskenderun'un bir şeylere ihtiyacı olduğunu söyledi bugüne kadar. Biz de en çok ihtiyacı olan şeyin aslında birlik beraberlik olması gerektiğine inanarak İskenderun'umuzda e, hizmet veren tüm siyasi partilerden, tüm inançlardan, tüm mezheplerden, tüm dünya görüşlerinden arkadaşlarımızla bir araya gelerek e, iki bin dört yılında kurulan e, İskenderun Kültür ve Dayanışma Derneği'nin yeni yönetimini devraldık ve e, ziyaretlerimize devam ediyoruz. Bugün de buradayız. E, ben e, Diyap Başkanımın nezdinde yaşanan deprem felaketinden sonra vatandaşla en doğru haberi en güzel zamanda e, gecikmeden e, vatandaşla buluşturan tüm gazeteci arkadaşlarımızı, basın mensuplarımızı, bu işin e, mutfağında olan diğer arkadaşlarımızın hepsini sizin nezdinizde tebrik ediyorum. E, bu zorlu süreçte sunduğunuz katkılar için de e, çok çok teşekkür ediyorum.